Elini çek. A K P elini elini çek. A K P eğitimden elini çek. Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
Ley. Basın açıklamamız bittikten sonra katılımcı kurumlara birer ikişer dakika söz vereceğiz. Onu baştan söylemiş olalım. Laiklik ve bilim karşı, karşıtı müfredatı reddediyoruz. Basına ve kamuoyuna. Müfredat ya da öğretim programları devlet tarafından okulda öğretmenin bir konuyu hangi içerikle, ne tür koşullarda, nasıl ve hangi yöntemlerle anlatacağını, neye dikkat edip neyi ön, öne çıkaracağını belirleyen eğitsel planlardır. İçerdikleri kadar içermedikleri de çok önemlidir. Bu açıdan mevcut iktidarın siyasal, ideolojik kuşatmasının en önemli ve kullanışlı aracı eğitim ve onun içeriği olarak da müfredattır. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adıyla hayata geçirilmeye çalışan, çalışılan müfredat programı tam da bu sebeple mevcut hükümetin siyasal, ideolojik yaklaşımına biat ve itaatı merkezine alan bir nesil yetiştirme programıdır.
Yaşasın laik demokratik eğitim!
Laik demokratik eğitim yaşasın! Laik demokratik eğitim! Laik eğitim, laik yaşam istiyoruz. Laik eğitim, laik yaşam istiyoruz. Laik eğitim, laik yaşam istiyoruz.
Bu sebeple bu müfredatı bir ihtiyaç analizi üzerinden gerekçesinin bizlere paylaşılmadığı için kabul etmiyoruz.
Hep beraber reddediyoruz.
Bu müfredatı bir bilim alanı olan program geliştirme basamaklarına dair başta pilot uygulama olmak üzere hiçbir yöntem izlemediği için kabul etmiyoruz.
Hep birlikte reddediyoruz. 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 Reddediyoruz.
Bu müfredatı başta öğretmenlerin, akademisyenlerin olmak üzere program geliştirme uzmanlarının, sendikaların, demokratik kitle örgütlerinin göstermelik görüşleri üzerinden şekillendirdikleri için kabul etmiyoruz.
Reddediyoruz. Reddediyoruz. Reddediyoruz.
Bu müfredatı fıtrat, şükür, kanaat, cedel, medevvet, iffet, haram, helal, sabır ve buna benzer daha birçok dini söylemlerle bilimsel, özgür düşünceyi, evrensel değerleri ortadan kaldırıp itiraz edebilen değil, rıza gösteren nesiller yetiştirmeyi planladığı için kabul etmiyoruz.
Reddediyoruz. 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 Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız. Laik, bilimsel, demokratik eğitim. Laik, bilimsel, demokratik eğitim. Laik, bilimsel, demokratik eğitim. Laik.
Bu müfredatı eğitim ahlaki ve evrensel değerler esas alınarak ve küresel gelişmelere ve ihtiyaçlara uygun olarak güncellenecek yaklaşımı ile tamamen uyumlu halde bir emek sömürü mekanizmasını içselleştirilmiş bir rıza mekanizmasına dönüştürüldüğü için kabul etmiyoruz.
Reddediyoruz. Reddediyoruz. Reddediyoruz.
Bu müfredatı Sorgulayan, eleştiren bireyler yerine erdem, değer, eylem yaklaşımı ile kamil insan adı altında fıtrat ve şükrü model aldığı için kabul etmiyoruz.
Reddediyoruz, reddediyoruz, reddediyoruz.
Bu müfredatı seyreltmelerin hangi ölçülere göre, hangi konularda, hangi amaç doğrultusunda yapıldığını, ne hedeflendiğini belirtmediği için kabul etmiyoruz.
Reddediyoruz, reddediyoruz, reddediyoruz.
Bu müfredatı toplumsal fayda ve çocuğun üstün yararı ilkelerini merkezine almadığı için kabul etmiyoruz.
Reddediyoruz, reddediyoruz, reddediyoruz.
Bu müfredatı toplumsal cinsiyet eşitliği yerine cinsiyet eşitsizliklerini sürdüren bir yaklaşıma sahip olduğu için kabul etmiyoruz.
Reddediyoruz, reddediyoruz, reddediyoruz.
Bu müfredatı ruhu itibariyle kamusal eğitimin yerine piyasacı eğitimi beslediği için kabul etmiyoruz.
Reddediyoruz, reddediyoruz, reddediyoruz. Dinci, gerici eğitime hayır. Dinci, gerici eğitime hayır. Dinci, gerici eğitime hayır. Parasız eğitim istiyoruz. Parasız eğitim istiyoruz. Parasız eğitim istiyoruz.
Bu müfredatı öğrencinin bilimsel, akılcı ve evrensel değerlerini öne çıkarmak yerine fıtri, yaratılıştan gelen özelliklerini koruma ve geliştirmeyi amaçladığı için, bu müfredatı bilime dayanmadığı için, bu müfredatı laiklik ilkesine aykırı olduğu için kabul etmiyoruz.
Reddediyoruz, reddediyoruz, reddediyoruz. Laik eğitim istiyoruz. Laik eğitim istiyoruz. Laik eğitim istiyoruz. Bilimsel eğitim istiyoruz. Bilimsel eğitim istiyoruz. Bilimsel eğitim istiyoruz.
Bu müfredatı yüz yıl öncesinin hayalini yüz yıl sonrasının hedefi olarak planladığı için kabul etmiyoruz.
Reddediyoruz, reddediyoruz, reddediyoruz.
Bu müfredatı ülkenin ve çocukların geleceğini mevcut iktidarın kendi ikbaline kurban ettiği için kabul etmiyoruz.
Reddediyoruz, reddediyoruz, reddediyoruz.
Bu müfredatı laik, bilimsel, demokratik eğitime karşı olduğu için kabul etmiyoruz.
Reddediyoruz, reddediyoruz, reddediyoruz.
Laiklik ve bilim karşıtı bu gerici müfredat geri çekilinceye kadar mücadele edeceğimizi bildirir, halkımızı laik, bilimsel ve demokratik eğitim yolunda omuz omuza mücadele etmeye çağırıyoruz.
Örgütlü mücadelemiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Ya siz?
Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Ya siz? Çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Ya siz? Susma! Haykır! Tarikata hayır!
Hayır Platformu, Eğitim Sen ve diğer KESK bileşenleri, Gümüşlük Forumu, Bodrum Alevi Bektaşi Kültür Derneği, iki bin on yedi.